Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf kış ödev föyümüzün kırk ve kırk birinci sayfalarındaki yüzde problemleri test ikiyi çözeceğiz. Birinci sorumuzda kahveci Halil Usta satın aldığı kahve çekirdeklerini ürettiği kahvelerin kaliteli olması için kahveyi öğütmeden önce birinci kalite olanları ayıklıyor, ikinci kalite olanları ise pastalarda kullanmak üzere saklıyor. Ayıkladığı birinci kalite kahveleri önce kavuruyor, sonra öğütme makinesinden geçirip içilebilir kahve yapıyor. Halil Usta her satın aldığı kahve çekirdeğinin yüzde yirmisinin ikinci kalite olduğunu ve birinci kalite kahve çekirdeğinin kavurma işlemi sırasında kahvenin ağırlığının yüzde x azaldığını bilmektedir. Halil Usta bin iki yüz gram kahve çekirdeğinden birinci kalite dokuz yüz on iki gram içilebilir kahve elde ettiğine göre x kaçtır? Arkadaşlar biz şimdi bunları şöyle birinci kalite ve ikinci kalite şeklinde gruplayalım. Bakın toplamda bin iki yüz gram kahve var. Bu bin iki yüz gramın yüzde yirmisi ikinci kalite çıkıyormuş. E o zaman şöyle ikişer sıfırını atarsak iki yüz kırk gram ikinci kalite ürün var. Tamam, o zaman şuraya iki yüz kırk gramını yazalım. E toplamda bin iki yüz gram vardı. bin iki yüzün iki yüz kırkını çıkarırsak geriye dokuz yüz altmış gram birinci kalite kahve kalır. Ve bu birinci kalite kahveyi de kavurma işleminden sonra yüzde x'lik bir azalma gerçekleşecek ve bu işlemin sonucunda da dokuz yüz on iki gram kalacakmış. Bakın ne kadar eksildiğini bulalım. dokuz yüz altmıştan dokuz yüz on ikiyi çıkarırsak kırk sekiz gramlık bir eksilme olduğunu görüyoruz. Bu sevgili arkadaşlar dokuz yüz altmış gramda kırk sekiz gram oluyorsa yüzde x olacakmış. İşte bu azalma yüzde x'e karşılık geliyormuş. Biz bu oran, orantıdan e, x'in kaça karşılık geldiğini bulacağız. İşlemimizi yapalım. dokuz yüz altmışın bir sıfır ile yüzün bir sıfırını sadeleştirelim. doksan altının yarısı kırk sekiz yapar sevgili arkadaşlar. E, aynı orantıdan onun da yarısı beş olmalı. Dolayısıyla doğru seçenek A şıkkı olmalıdır. İkinci soruda bir sınıfta kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının üç katıdır. Erkek öğrencilerin yüzde altmışı ile kız öğrencilerin yüzde sekseni Türkçe dersinden başarılıdır. Buna göre bu sınıfın yüzde kaçı Türkçe dersinden başarılıdır? Bakın yine sayısal bir çokluk yok. Hep oransal işlemler verilmiş. Öyleyse biz de yine bu sınıfı şöyle erkekler, kızlar şeklinde kümeleyelim. Bunları da kendi içerisinde Türkçe dersinden başarılı olanlar ve başarılı olamayanlar diye gruplayalım.
Burada arkadaşlar sınıfın e, kız sayısının erkek sayısının üç katı olduğunu söylemiş. Biz o zaman sınıfı yüz kişi olarak kabul edersek kızlar erkeklerin üç katıysa erkekler x, kızlar üç x kadar olacak. Toplamları dört x eşittir yüz. Demek ki x eşittir yirmi beş. Yani bu grupta yirmi beş erkek, yetmiş beş tane de kız olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan erkeklerin yüzde altmışı arkadaşlar erkek sayısı yirmi beş. Onların yüzde altmışı yirmi beşte yüzü sadeleştirelim dört, altmış bölü dörtten on beş. on beş tane erkek Türkçe dersinden başarılı. Demek ki on tanesi başarısız. Diğer taraftan kızların da yüzde sekseni başarılıymış. Kızlar yetmiş beş kişiydi. Bunun yüzde seksenini hesaplarsak yine yirmi beşte sadeleştirelim. üçe dört, seksen bölü dört yirmi çarpı üç altmış olacak. altmış tane kız başarılıysa on beş tanesi başarısız. Bu sınıfın yüzde kaçı Türkçe dersinden başarılıdır? Bakın Türkçeden başarılı olan on beş artı altmıştan yetmiş beş kişi var. Toplam yüz kişi olduğuna göre sınıfın yüzde yetmiş beşi Türkçeden başarılıdır. Üçüncü soruda dokuz yüz liraya alınan bir mala satış fiyatı üzerinden yüzde kırk indirim yapıldığında yüzde on beş kar elde edilmiştir. Arkadaşlar bu ürünün alış fiyatı dokuz yüz T L. Şu anki satış fiyatının kaç T L olduğunu bilmiyoruz. Ancak bu satış fiyatı üzerinden indirim yapıldığında, yüzde kırklık indirim yapıldığında yüzde on beş kar etmemizi sağlayacak şekilde bir fiyat elde ediliyormuş. Arkadaşlar kar alış fiyatı üzerinden yapılır. Dolayısıyla dokuz yüz liranın üzerinden yüzde on beş kar edilebilmesi için bu ürünün kaç paraya satılmış olması gerektiğini bulabiliriz. Yani indirimden sonra ne kadara satılmış olduğunu buluruz. on beşte çarpıp yüze bölelim. dokuz çarpı on beş eşittir yüz otuz beş. Bu kar miktarı sevgili arkadaşlar. O zaman dokuz yüze de yüz otuz beşi eklediğimizde bu ürün bin otuz beş T L'ye inmiş. Bakın bu inme ne zaman gerçekleşiyor? Satış fiyatına yüzde kırklık bir indirim yapıldığında. Şimdi buna x lira diyelim bu satış fiyatına. Şimdi satış fiyatını yüzde kırk oranında indirirsek aslında ürünün yüzde altmışını bulmuş oluruz. Bu yüzde altmışlık fiyat bin otuz beş T L'ye eşitse x'in kaç T L olduğunu buradan bulacağız. E, altmış ile yüzü sadeleştirelim. yirmi ile sadeleşir. Buradan üç bölü beş kalır. İçler dışlar çarpımından x eşittir bin otuz beş çarpı beş bölü üç olur. Bu işlemi yaparsak bin yedi yüz yirmi beş elde edilir. Doğru cevap B şıkkı.
Dördüncü soruda aşağıda bir alışveriş mağazasında satılan aynı marka şampuanın iki görseli verilmiştir. Buna göre mağazaya gelen müşteri bir yerine iki numaralı şampuanı tercih ettiyse şampuanı bir numaralı duruma göre yüzde kaç pahalı almıştır? Arkadaşlar birincisinde beş yüz gramının sekiz lira olduğu söylenmiş. E, bir kilogram üzerinden düşünelim. E, beş yüz gramı sekiz liraysa bunun kilogram fiyatı iki katından on altı lira olacak. on altı T L bu şampuanın birinci e, paketteki kilogram fiyatı. E, o zaman ikinciyi de aynı şekilde kilogram fiyatından hesaplayalım. İkincinin üç yüz yetmiş beş gramı dokuz T L olarak verilmiş. O zaman bin gramının kaç T L olduğunu bulalım. Doğru orantı olduğu için bin ile dokuzu çarpıp üç yüz yetmiş beşe böleceğiz. bin çarpı dokuz bölü üç yüz yetmiş beş. Arkadaşlar bin sayısı yüz yirmi beşin sekiz katıdır. üç yüz yetmiş beş de üç katıdır. üç ile de dokuzu sadeleştirirsek sekiz çarpı üç yirmi dört T L olur. Yani iki numaralı e, ürünün kilogram fiyatı yirmi dört T L, bir numaralının kilogram fiyatı on altı T L. E, aynı gramaj üzerinden baktığımızda birinciye göre sekiz lira fazla ödemiş olur. E, tabii ki on altı T L üzerinden bu fiyatı ödeyecek, bu kadar fazla ödeyecek. on altı lirada sekiz T L fazla ödüyorsa yarı yarıya bir geçiş var dikkat ederseniz. E, bu da yüzde ellilik daha pahalıya aldığı anlamına gelir. Doğru cevap E şıkkı. Beşinci soruda yine belirli bir fiyat verilmemiş bakın. Direkt olarak bu fiyatları biz yüz T L üzerinden belirleyebiliriz. Şimdi ürünü yüzde on beş zararla satılan bir maldan bahsedilmiş. Ürünün alış fiyatının yüzde yüz T L olduğunu düşünelim. yüzde on beş zararla satılmakta olduğuna göre bu satış fiyatı yüz liranın yüzde on beş kadar eksiği yani seksen beş T L olacak. Bu mala satış fiyatı üzerinden şu seksen beş T L üzerinden yüzde yirmilik indirim yapıyormuşuz. Arkadaşlar seksen beşin yüzde yirmisini hesaplarsak bire beş, bu da eşittir on yedi yapar. E, on yedi T L indirim yaptığınızda seksen beşten on yediyi çıkarırsanız altmış sekiz T L yapar. Ürünün son satış fiyatı altmış sekiz T L. Son durumda zarar yüzde kaç olur? Zarar alış fiyatına göre yapılır. Alış fiyatı yüz T L. yüz T L'de bakın otuz iki liralık eksilme var. altmış sekiz liraya sattığına göre otuz iki lira eksiğine satıyor. O zaman yüz lirada otuz iki lira eksiğe satmak demek yüzde otuz iki zarar etmek demektir. Altıncı soruda bir malın üçte ikisi yüzde otuz karla, kalan kısmı yüzde kırk zararla satıldığında yirmi dört lira kar ediliyor. Arkadaşlar bu kez belli bir fiyat verilmiş bakın dikkat ederseniz. O halde ürünün tamamına yüz lira demeyelim de yüz x lira diyelim. Ancak diğer taraftan üçte ikilik bir kısımdan bahsedilmiş. E, kesirlerle uğraşmamak için ürüne bu kez üç yüz x demiş olalım. Tekrar edelim. Burada bakın ne dediğinizin çok önemi yok. Sadece rasyonel işlemlerle uğraşmamak için özellikle paydalı ifadelerin katlarını veriyoruz.
Ürün üç yüz x olursa bunun üçte ikilik kısmı iki yüz x olur. Ve bunu yüzde otuz karla sattığımızda çarpı otuz bölü yüz kadar kar ederiz. O da eşittir altmış x yapar. Bu kadarlık karımız var ilk satıştan. Diğer taraftan kalan kısmı e, üç yüzün iki yüzünü sattığımıza göre kalan yüz x'lik bir kısım var. Bunu da yüzde kırk zararla satıyoruz. Nedir bu yüz x'in yüzde kırkı? O da kırk x yapar. Bu kadar zarar var. E, altmış x kar, kırk x zarar dersek toplamda yirmi x'lik bir kar var. Ve bu yirmi x de yirmi dört T L'ye eşitmiş. Buna göre bu malın alış fiyatının kaç lira olduğu sorulmuş. Yani üç yüz x bize soruluyor. Arkadaşlar iki tarafı iki ile sadeleştirirsek x eşittir on iki bölü on yapar. X'i bulduk buradan. Biz üç yüz x'i aradığımız için her tarafı üç yüz ile çarptığımızda aradığımız cevabı buluruz. Bu da otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış T L olur. Cevap D şıkkı. Yedinci soruda bir şarküteri on beş kilogram kaşar peynirini yüzde yirmi ve yirmi beş kilogram beyaz peyniri ise yüzde altmış karla satarak her iki satış sonunda kasaya eşit miktarda para girdiğini görmüştür. E o zaman arkadaşlar kaşar peynirinin kilogram fiyatına X T L, beyaz peynirin kilogram fiyatına da Y T L demiş olalım. Şimdi on beş kilogram kaşar peyniri yüzde yirmi karla satıyoruz. E o zaman bir ürünü yüzde yirmi karla satıyorsak aslında bu ürünü yüzde yüz yirmisine satıyoruz demektir. Şimdi X T L'lik maliyeti varsa yüzde yüz yirmisine sattığımızda çarpı yüz yirmi bölü yüz olur satış fiyatı. Bunun gibi on beş kilogram olduğu için de çarpı on beş diyeceğiz. Bu kaşar peynirden elde edilen para. Diğer taraftan yirmi beş kilogramlık beyaz peynir vardı. Şimdi beyaz peynir Y T L'den alınmıştı. yüzde altmış karla satıldığı zaman bu ürün yüzde yüz altmışına satılıyor. Bunun gibi yirmi beş kilogram satıldığında elde edilen para, e, kaşar peynirinden elde edilen paraya eşit. Bu ikisini birbirine eşitleyerek sonuca gidebiliriz. İki taraftan yüzleri sadeleştirelim. yüz yirminin bir sıfır ile yüz altmışın bir sıfırı sadeleşsin. on beşte de yirmi beşi beşlerle sadeleştirirsek şöyle üçe beş yaparız. E, on iki çarpı üç otuz altı, otuz altı çarpı x eşittir. E, beş ile de on altının çarpımından seksen çarpı y olacak. Soru bize ne sormuş bakalım. Kaşar peynirin kilogram satış fiyatının beyaz peynirin kilogram satış fiyatına oranı kaçtır? Yani x bölü y'nin kaça eşit olduğunu sormuş. Arkadaşlar x dikkat ederseniz otuz altı ile çarpılmış. Bu yüzden paydaya otuz altı, y için de paya seksen. E bunları da tekrar sadeleştirip en sade halini şıklarda bulacağız. E, iki tarafta iki ile sadeleşebiliyor. Şöyle on sekize kırk diyelim. Tekrar iki ile sadeleştirirsek dokuza yirmi daha fazla sadeleşmez. Cevap yirmi bölü dokuz olur.
Sekizinci soruda Tuncel ve Yusuf bir mağazadan aynı gün, aynı fiyattan aynı ürünleri almışlar ve Tuncel A bankasını, Yusuf B bankasının kredi kartını e, kullanıp bununla ödeme yapmış ve ikisi de taksitlendirmeyi kullanmıştır. Buna göre Tuncel'in bir taksidi Yusuf'un bir taksidinin kaç katıdır? Yani bize Tuncel bölü Yusuf ödemesini soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bu ürünün fiyatlarını bilmiyoruz. Fark etmez. E, yüzdesi kolay hesaplanabilecek bir sayı verebiliriz. Ürünün fiyatı yüz T L olsun. O zaman birinci alışverişte, yani A bankası ile yapılan alışverişte yüzde beşlik faiz uygulanıyor. Şimdi yüz T L'ye yüzde beş faiz uygulanırsa bu beş T L olur. beş T L faiz olur. Yani ürünün bedeli yüz beş T L'ye mal olur. Bunu altı eşit taksitle ödeyecekse Tuncel'in her bir taksidi yüz beş bölü altı T L'dir. Bölü Yusuf'a gelelim şimdi. Yusuf da yüz T L'lik alışveriş yaptığında B bankasının kredi kartıyla ödeme yaptığında yüzde sekiz faiz. Arkadaşlar yüz liranın yüzde sekizi sekiz lira olduğu için bu ürün B bankasının kredi kartıyla yüz sekiz T L'ye gelmekte. Bunu da sekiz eşit taksitle ödeyecekse e, Yusuf'un her bir, e, her bir taksidi yüz sekiz bölü sekiz T L olacak. Bizden de Tuncel bölü Yusuf istenmişti. Birinci kesri olduğu gibi yazalım. yüz beş bölü altı. İkincisini ters çevirerek birincisiyle çarpalım. sekiz bölü yüz sekiz. Buradaki gerekli düzenlemeleri yaptığımızda cevap otuz beş bölü yirmi yedi çıkar. Doğru seçenek D şıkkı sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu soruda tanesi x lira olan kalemlerden günde y tane satan kırtasiye kalemin tanesinde yüzde yirmi indirim yaparsa günlük kalem satışında sayıca yüzde yirmi beş artış olduğunu gözlemlemiştir. Arkadaşlar e, tanesi x liradan günde y tane kalem satıyorsa bu kırtasiyecinin e, günlük kasasına giren para x çarpı y T L'dir. E, aynı zamanda kalemin tanesinde yüzde yirmi indirim yaptığı zaman, şimdi kalem x liraydı, yüzde yirmi indirim yaptığında kalemleri yüzde seksenine satacak demektir. yüzde yüzü kendisi, yüzde yirmisi indirimi, demek ki kalemleri yüzde seksenden satacak. O halde bir kalemi x çarpı seksen bölü yüz liradan satıyordur. E bu durumda kalem satışında yüzde yirmi beş artış olduğunu gözlemlemiş. Kalemlerin e, toplamda y tane sattığını biliyorduk. E, o zaman bunlar y çarpı yüzde yüz kendisi yüzde yirmi beşte artış. Demek ki bir günde yüzde yüz yirmi beş tane kalem satıyor. Öyleyse kasaya giren para bu ikisinin çarpımı kadardır. Bu bakın bir kalem fiyatı, bu da sattığı kalem sayısı.
Kırtasiyenin son durumda günlük satış tutarı nedir? Bizden istenen şu fiyat sevgili arkadaşlar. Bunu bulmamız lazım. E, onun için sadeleştirme yapabiliriz. yüzde yüz yirmi beşi yirmi beş ile sadeleştirirsek beşe dört. Diğer taraftan seksen ile yüzü yirmi ile sadeleştirirsek dörde beş. Bu dörtlerden birer tanesi, beşlerden birer tanesi giderse sonuç x çarpı y olur. Doğru seçenek A şıkkı. onuncu soruda A sayısının yüzde on dördü B sayısının yüzde yetmişine eşittir. Arkadaşlar A sayısının yüzde on dördü A çarpı on dört bölü yüz eşit olacakmış B sayısının yüzde yetmişine. Buradan iki taraftan yüzdeli sadeleştirirsek on dört ile yetmiş ile sadeleştir bire beş kalır. Demek ki A eşittir B çarpı beş. Bu da B'ye eğer bir dersek A'nın beş olması demektir sevgili arkadaşlar. Yine farklı sayılarda verilebilir. B sayısı A sayısının yüzde kaçı olduğu sorulmuş. B sayısı bir, A sayısı beş ise bir beşin yüzde x'idir. Buradaki x'i bulalım. beş ile yüzü sadeleştirirsek yirmi, içler dışlardan bir ile yirminin çarpımından yirmi olur. on birinci soruda aşağıda dikdörtgen şeklinde bir yol verilmiştir. A noktasından harekete başlayan iki araçtan biri siyah okları, diğeri kırmızı okları takip ederek C noktasına varmışlardır. Buna göre siyah okları takip eden aracın aldığı yol, kırmızı okları takip eden aracın aldığı yolun yüzde kaç eksiğidir? Arkadaşlar dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğundan A D dört, D E, A D üç, D E dört olur. Buradan Pisagor bağıntısından A E'nin beş olduğunu buluruz. E, siyah okla gösterilen yol toplamda beş artı üç eşittir sekiz kilometre. Kırmızı oklarla gösterilen yolsa C'ye kadar yedi artı üçten on kilometre. Şimdi bize sorulan sekiz kilometre on kilometrenin yüzde kaç eksiğidir? Öncelikle kaç eksiği olduğunu bulalım. E, iki kilometre kadar eksiği var bakın. iki kilometre eksik. E, bu durumda on kilometrenin yüzde kaçıdır dediği için on kilometrede iki kilometre eksikse yüzde kaçtır? E, on katı geldiğine göre ikinin de on katı olacak. Doğru cevap D şıkkı yirmi olmalı. on ikinci soruda aynı fiyata satılan bir kabana iki mağazanın yaptığı indirimler aşağıdaki gibidir. Birinci mağaza önce yüzde otuz indirim, sonra indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim. İkinci mağaza direkt olarak yüzde kırk indirim. Son durumda bu kabanın ikinci mağazadaki satış fiyatı birinci mağazanın satış fiyatından on iki lira fazla olduğu görülmüştür. Bu kabanın başlangıçtaki satış fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar kabanın başlangıçtaki fiyatına her iki mağaza içinde yüz x T L diyelim.
Birinci mağaza önce yüzde otuz indirim yaptı. yüz x'in yüzde otuzu otuz x olur. E o zaman otuz x indirim yapıldıktan sonraki fiyatı birinci mağazada yetmiş x T L olacak. Daha sonra da indirimli fiyat üzerinden, yani yetmiş x üzerinden yüzde yirmi indirim yapılıyor. Arkadaşlar yetmişin yüzde yirmisi on dört yapar. Bir on dört x daha indirim yaparsak bunun fiyatı elli altı x lira olur. İkinci mağazaya gelecek olursak burada direkt olarak yüzde kırklık bir indirim var. yüz x'in yüzde kırkı kırk x. kırk x indirim yaptığımız zaman bu yüz x'lik ürün altmış x T L'ye düşer. E, aradaki farkın dört x lira olduğunu görüyoruz. İkinci mağazada daha pahalıymış. İşte bu aradaki fark pahalı olan miktara eşit. on iki T L olacak dört x. E buradan bir x'in üç T L olduğunu, dolayısıyla bu kabın başlangıç fiyatının üç yüz T L olduğunu buluruz. Doğru cevap C şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümünde görüşmek üzere.